Az bile. Geç bile kaldım. Diyorum sen iş bulacaksın. Ondan en ufak bir şüphem bile yok. Ama hani ben de çocuklarım için bir şey yapmak istiyorum. Yani onların bir güvencesi olsun istiyorum aslında.
Gerçek Fragman T V YouTube kanalına ücretsiz abone ol, ilk sen izle.
Tuhaflaştın, farkında mısın? Ne demek sevdiğin adamla başkasını yakıştırıp uzaklaşmak, kaçmak?
Yanlış bunun beni. Gerçekten yanlış.
Beni anlamıyorsunuz siz. Nefret ediyorum bunu söylemekten ama öyle. Birbirleri için yaratılmış gibiler.
Daha geniş yetkilere sahip olacak olmamdır.